Dominik'te yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Günler geçiyor. Takımlar değişiyor. Yeni oyuncular geliyor ama yine dediğimiz gibi mavi takım kazanıyor. Bugün oyunu seyrettiğim zaman gerçekten kırmızı takımın kazanma ihtimalinin yüksek olduğunu düşündüm. Mustafa Kemal'in katkıları, Turabi'nin çok kritik oyunlar kazanması baktığımız zaman ciddi derecede acaba mı dedirtti. Yine kazanan bir Aleyna. Fakat ikililere geçtiğiniz zaman sonunu getiremediniz. Ve tabii ki biraz mağlubiyetle ilgili konuşacağım bu akşam. Dünkü gergin konseyin devamını açıkçası düşünmüyoruz. Survivor'da sakin, huzurlu bir dönemin başladığını ümit ediyoruz. Ve sizin de yorulduğunuzu düşünüyoruz artık bu gerilimden. Artık biraz da keyfini çıkaralım diye ümit ediyorum. Yarışmaların keyfini çıkaralım. Ödüllerin keyfini çıkaralım. Evet, Mustafa Kemal sana soralım. Ee, sen nasıl buluyorsun takımı ve altıda beşlik bir dereceyle şu anda oturuyorsun. Müthiş bir derece ama galibiyet gelmiyor. Neler söyleyeceksin?
Abi ilk geldiğimde takımda gördüğüm bir moral motivasyon düşüklüğü vardı. Ee, tabii ki uzun süre oyun kaybetmenin verdiği bir şeyle bu çok normal. Ee, güzel bir konuşma yaptık. Artık ayaklanalım dedik. Takım olalım, e, bench'te destekleyelim. Bugün de ona çok yaklaştık aslında. Ee, yani bir puanla kaybettik. Ee, bence yavaş yavaş e, bir şeyler olacak bu takımdan. Ee, tabii ki düşmezsek, bu moral motivasyonla devam edersek, kaybetsek de yine aynı şekilde kendimizi bir takım olarak e, pushlarsak bence iyi bir şeyler olabilir. Tabii ki bir iki kişinin e, sayı kazanmasıyla olmuyor. E, takım olarak, bir bütün olarak e, bir şeyler yapabilmemiz lazım. Umarım e, bu önümüzdeki günlerde e, ayaklanırız, kazanmaya başlarız.
Teşekkür ediyorum. Ee, evet, enteresan bir oyundu bugünkü gerçekten. Soluksuz seyrettik. Ee, yani baktığım zaman iki takım arasında şimdi güç farkı yok diyeceğim ama seyircimiz de diyor ki tabii ki güç farkı yok diyorsun. Kırmızı takım devamlı kaybediyor.
Yani ben de merak ediyorum geleceği. Ama sakatlarınız var. O da bir gerçek. Biriniz iyileşiyor, öbürü sakat. Ee, öbürü iyileşiyor, daha öbürü sakat. Tabii sakatlık da zorluyor takımı. Ee, şimdi ikinci aday çıkarmak zorundasınız. İkinci adayı merakla bekliyoruz. Takım kaptanlarını hemen söyleyelim. Kırmızı takımda Aleyna takım kaptanı. Mavi takımda Seda takım kaptanı. Şimdi bir oylama bizi bekliyor. İkinci kadın adayı bulmamız gerekiyor kırmızı takımdan. Ve oy kullanacaksınız demek bu. Özgür, senle başlayabiliriz.
Performansın bugün de aynı şekilde devam etti. Yani çok iyi değildi. O yüzden seni yazıyorum.
Öyle beni tek başıma düellolara gönderemezsiniz. Gel bakalım sen de kitap reis.
Ağla, içini dökene dek yine ağla. Kırık camlar, zamansız vedalar. Yani inşallah o düelloya veda ederek seni uğurlarız Pınar'cığım.
Fazla söze gerek yok. Lafları uzatmayacağım. Bugünlük böyle. Yazıyorum ve çıkıyorum. Pınar.
Evet. Kadınlar dokunulmazlığını gene kaybettik. Bilin bakalım kimi yazdı? Beni yazanı. Pınar.
Keşke Nagi ile bir olup benim üzerime oynamasaydın.
Beni yazdırmak için elinden geleni yaptığını da biliyorum. Kendini güçlü takıma <laughs> atmaya çalışıp yola çıktıklarını yolda bulduklarına değiştiren Aleyna'yı yazıyorum ben de haliyle. Takım kaptanı oldun, tebrikler. Ama benim için ne zaman bu geçerli olur biliyor musun? Nefise veya Seda'dan, hadi Damla Can'ı da ekleyelim. Sayı aldığın zaman. Şu anda kimle oynayıp da kaptan oluyorsun, sayı alıyorsun. Bir de onlara bak, iğneyi kendine batırma cesaretin varsa.
Arkadaşlar oylarınızı kullandığınız en çok ismi çıkan yarışmacımız ikinci gitme adayı olacak Survivor All Star'da bu hafta. Pınar. Gizem.
Çünkü aynı yazı karakteri bu.
Gizem. İki Gizem, bir Pınar. Aleyna. Pınar. İki Gizem, iki Pınar.
Gizem. Üç Gizem, iki Pınar. Pınar. Üç Gizem, üç Pınar. Pınar. Dört Pınar, üç Gizem. Pınar. Beş Pınar, üç Gizem. Yağmur. Merve. Pınar. Altı Pınar oldu bu durumda ve Pınar'ın adaylığı kesinleşmiş oldu. Ve sözü Pınar'a veriyorum.
Kusura bakmayın Acun Bey, gülümsemem durmuyor. Çünkü bunun zaten e, beni hiç şaşırtmadığını söyleyeyim. Bir, yolu zaten yapılmıştı ilk konseyde. E, ikincisi, bizde zaten doğru eksilmeliyiz deyip Özgür'ü yazan zihniyet tam gaz, hızını kesmeden devam ediyor. Dolayısıyla bunun nesine şaşırayım. E, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Ama ben o dokuz köyde kalmak için hiçbir zaman ne menfaatlerim doğrultusunda, ne aman beni yazmayın, yakmayın beni diye millete gideceğim şekilde davranırım. Dolayısıyla bunu yapan insanların zaten beni yazmasından daha normal bir şey de görmüyorum. Ee, kendilerindeki yanlışları düzeltmek yerine, onları yok etmek yerine doğru söyleyenleri yok etmeyi tercih ediyorlar. Çünkü çuvaldızı da başkasına, iğneyi de başkasına batırmayı pek seviyorlar. Ee, sorun yok. Ben düelloya çıkacağım. Ee, bu beni yazmaları gideceğim anlamına gelmiyor. Bu saatten sonra yapabilecekleri tek şey gitmem için dua etmek olacak. Ee, ama düello gibi bir şansımız var. Yapacak bir şey yok. Ben gene her zamanki gibi savaşımı yapmaya devam edeceğim. Öncelikle şu sakatlığımı hızlı bir şekilde geçirip, düelloyu çok sağlam bir şekilde geçirip en güzel cevabı vermek istiyorum.
Teşekkür ediyorum ve bu durumda birinci aday Karadeniz'de, ikinci aday Pınar oldu. Üçüncü ve dördüncü adayı acaba karşı takımdan çıkarabilecek misiniz? Bu sorunun cevabını yarın öğreneceğiz. Yarınki oyunda iki takıma da başarılar diliyorum arkadaşlar. Ve şimdi kamplarınızı uğurluyorum. Hoşçakalın.